Sigortalının çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal engellilik hallerine ne denir? A. Meslek hastalığı. B. Sigortalılık. C. İşçi sağlığı. D. İş güvenliği. Doğru cevap A seçeneğidir. Meslek hastalığı. Aşağıdakilerden hangisi iş güvenliğinin amacı değildir? A. Çalışanları korumak. B. Üretim güvenliğini sağlamak. C. İşletme güvenliğini sağlamak. D. Ciroyu artırmak. Doğru cevap D seçeneğidir. Ciroyu artırmak iş güvenliğinin amacı değildir. Aşağıdakilerden hangisi iş makineleriyle çalışmada operatörün davranışlarından kaynaklı riskler arasındadır? A. Güvenlik kurallarına uymak. B. Kişisel koruyucu kullanmamak. C. Teknik kurallara uymak. D. Makinaları gereken hızda kullanmak. Doğru cevap B seçeneğidir. Kişisel koruyucu kullanmamak. Aşağıdakilerden hangisi meslek hastalıklarından korunma yöntemlerinden biri değildir? A. Çalışanların eğitimi. B. Havalandırma. C. Koruyucu araçlar. D. İşten ayrılma. Doğru cevap D seçeneğidir. İşten ayrılma. Kişisel koruyucu donanım ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Çalışana ücretsiz verilmelidir. B. Arızalı, hasarlı kişisel koruyucu donanımlar kullanılmamalıdır. C. Hijyenik şartlarda muhafaza edilmelidir. D. Kişisel koruyucu donanımlar ortak kullanılmalıdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Arızalı, hasarlı kişisel koruyucu donanımlar kullanılmamalıdır. İş makinesi operatörlerine verilen kişisel koruyucu donanımlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Her zaman etkili şekilde çalışır durumda olmalı. B. Temizlik ve bakımı yapılmalı. C. Gerektiğinde yenileriyle değiştirilmeli. D. Kişisel koruyucu donanımlar bir defaya mahsus verilmelidir. Doğru cevap D seçeneğidir. Kişisel koruyucu donanımlar bir defaya mahsus verilmelidir seçeneği yanlıştır.
Çalışma alanının emniyetinin sağlanması için aşağıdakilerden hangisi doğru bir uygulamadır? A. Operatörün çalışma yerini tanıması, şartlarını öğrenmesi. B. Risklerine karşı gerekli tedbirleri alabilmesi için ön çalışma yapması. C. İşaretçilerin kullandığı işaretlerin manaları bilinmelidir. D. Hepsi doğru. Doğru cevap D seçeneğidir. Hepsi doğru. Aşağıdakilerden hangisi, iş kazası ve meslek hastalıklarını önlemek için yapılan faaliyetlerden biri değildir? A. Mühendislik çalışmaları. B. Eğitim faaliyetleri. C. Denetim faaliyetleri. D. Ekonomik tedbirler. Doğru cevap D seçeneğidir. Ekonomik tedbirler. Aşağıdakilerden hangisi iş makinesi ile çalışırken dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir? A. Çalışma sahasındaki insanlara. B. Çalışma sahasındaki diğer iş makinelerine. C. Çalışma sahasının emniyet ve güvenlik tedbirlerinin alınmasına. D. İş makinesinin marka ve modeline. Doğru cevap D seçeneğidir. İş makinesinin marka ve modeline. İş makineleri ile geri manevra hareketi sırasında aşağıdaki uyarılardan hangisi uygulanmalıdır? A. Yalnız sinyaller yakılır. B. Yalnız park lambaları yakılır. C. Farlar yakılır. D. Geri manevra hareketi sırasında korna çalınır, sinyaller yakılır, gerekirse operatör yardımcısı kullanılır. Doğru cevap D seçeneğidir. İş makinesiyle çalışmaya başlamadan önce nelere dikkat edilir? A. Çevredeki insanlara, makine ve araçlara. B. Yolun asfaltlı olup olmadığına. C. Süpürge fırçaları aşıntısına. D. Karbüratör yakıt basıncına. Doğru cevap A seçeneğidir. Çevredeki insanlara, makine ve araçlara. İş makinesiyle trafiğe açık yollarda çalışmaya başlamadan önce yapılması gerekenlerden aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Çevredeki insan ve araçlara azami dikkat gösterilir. B. Gerekli yasal izinler alınmalıdır. C. Gerekli işaret ve işaretçiler kurulmuş olmalıdır. D. Hepsi doğru. Doğru cevap D seçeneğidir. Hepsi doğru.
Operatör yardımcısının, işaretçinin görevi nedir? A. İş makinesini kullanmak. B. İş makinesi operatörünü doğru ve planlı şekilde yönlendirmek. C. Çevre temizliğini yapmak. D. İş organizasyonu yapmak. Doğru cevap B seçeneğidir. İş makinesi operatörünü doğru ve planlı şekilde yönlendirmek. İş makinesiyle çalışmaya başlamadan önce operatör tarafından aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmaz? A. Hidrolik yağı seviyesi kontrolü. B. Motor soğutma suyu kontrolü. C. Vantilatör kayış gerginlik kontrolü. D. Motor supap ayarının yapılması. Doğru cevap D seçeneğidir. Motor supap ayarının yapılması. İş öncesi hazırlık yapan operatörün görevi aşağıdakilerden hangisi değildir? A. İş sağlığı ve iş güvenliği ile ilgili önlemleri almak. B. Çalışma alanını incelemek. C. İşin uzak ve yakınlığına bakmak. D. Amirlerinden iş ile ilgili bilgi almak. Doğru cevap C seçeneğidir. İşin uzak ve yakınlığına bakmak. Aşağıdaki yapılan işlemlerden hangisi iş öncesi hazırlık alanında yer almaz? A. İş için makineye uygun ataşman takmak. B. İş makinesinde yapılacak işe uygun ayarlama yapmak. C. Çalışma alanını incelemek. D. İşaret ve işaretçilerin verdiği talimatları dikkate almadan çalışmak. Doğru cevap D seçeneğidir. İşaret ve işaretçilerin verdiği talimatları dikkate almadan çalışmak.
Eğer buraya kadar izlediysen, benimle karşılaştın demektir. Eğitimin için gösterdiğin özeni ve ilgini takdir ediyoruz. Videomuzu faydalı bulduysan, hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak bizi takip edebilir ve beğenerek daha fazla insana ulaşmasına katkıda bulunabilirsin. Böylece bu videoyu hazırlayan ekibimize de desteğini göstermiş olacaksın. Şimdiden teşekkür ediyor, sınavlarda başarılar diliyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi iş makinelerinde dikkat edilecek hususlardan değildir? A. Makine bakımı düz bir yerde yapılmalıdır. B. Makinanın bakımı yapılırken zeminin ıslak olmalı. C. Makinanın bakımı yapılırken tekerlekler bloke edilmelidir. D. Makinanın bakımı yapılırken ataşman uygun konumda sabitlenmelidir. Doğru cevap B seçeneğidir. Makinanın bakımı yapılırken zemini ıslak olmalı.
Operatörlük belgesi alacak kursiyerlerden aranacak şart aşağıdakilerden hangisidir? A. Uzun boylu olmalı. B. Sağlık yönünden uygun olmalı. C. Üniversite mezunu olmalı. D. Kilolu olmalı. Doğru cevap B seçeneğidir. Sağlık yönünden uygun olmalı. Aşağıdakilerden hangisi iş kanununa göre operatörün görev ve sorumluluğu değildir? A. İş organizasyonu yapma. B. Kendisinin ve diğerlerinin sağlığını koruyacak biçimde doğru kullanma. C. Çalışma esnasında gördüğü tehlike ve riskleri bildirme. D. İşbirliği ve katılım. Doğru cevap A seçeneğidir. İş organizasyonu yapma. Aşağıdakilerden hangisi iş makinesi operatörlerinin görev ve sorumluluğu değildir? A. İşçi sağlığı ve iş güvenliğine ilişkin önlemleri alır. B. İş talimatını inceler. C. Çalışma yapacağı alanın zemin kontrolünü yapar. D. Mekanik arızalarının tamiratını yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Mekanik arızalarının tamiratını yapar. İş makinesi operatörünün çalışma ortamında yaptığı hangi davranış, diğer sürücülerin dikkatinin dağılmasına ya da paniğe kapılmalarına sebep olabilir? A. Davranışlarının sonuçlarını düşünerek bilinçli şekilde hareket etmesi. B. Sürekli şekilde makineyi diğer saha çalışanlarının üzerine sürerek şakalar yapması. C. Makineyi kullanırken güvenlik kurallarının bilincinde olarak hareket etmesi. D. Başkalarının canına ya da malına zarar verme sorumluluğunu üstlenerek makineyi kullanması. Doğru cevap B seçeneğidir. İş makinesi operatörünün çalışma sahasında makine kullanırken aşağıdakilerden hangisini yapması uygun bir davranış değildir? A. Sahada bulunan diğer insanlara saygılı davranmak. B. Diğer iş makinesi kullanıcılarına saygılı davranmak. C. Saha şeflerinin verdiği talimatlara uymak. D. Sahada belirlenen kurallara göre değil, kendi bildiği şekilde makineyi kullanması. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi göze yabancı cisim batması ya da metal cisim kaçması haline yapılan doğru ilk yardım uygulamasıdır? A. Hastaya gözü kırpıştırılması söylenir. B. Yumuşak ve nemli bir bezle çıkarılmaya çalışılır. C. Göze hiçbir şekilde dokunulmaz, tıbbi yardım istenir. D. Batan cisim dikkatli bir şekilde çıkarılır ve sağlık kuruluşuna gitmesi sağlanır. Doğru cevap C seçeneğidir. Göze hiçbir şekilde dokunulmaz, tıbbi yardım istenir.
Hangi durumda kazazede kesinlikle sedye ile taşınmalıdır? A. Kolunda yara ve kırık olan. B. Kaburga kırığı olan. C. Birinci derece yanığı olan. D. Omurga kırığı olan. Doğru cevap D seçeneğidir. Omurga kırığı olan. Aşağıdakilerden hangisi kırığın belirtilerindendir? A. Hareket ile artan ağrı. B. Şekil bozukluğu. C. Hareket kaybı. D. Hepsi. Doğru cevap D seçeneğidir. Hepsi.